Doğal Yaşam Tarzı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ızgara tadında fırında tavuk yapacağız. Yapımı son derece basit, çok az malzemeyle çok lezzetli bir tavuk yapacağız. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Malzemelerine geçelim. Evet, malzemelerimiz: bir adet bütün tavuğa ihtiyacımız var. Yarım limon. Bu limon bizim için çok önemli. Bir de şöyle 8 çeşit baharatçılarda bulabileceğiniz baharat çeşnimiz var. Biz bunu kullanacağız. Mangal tadında fırında tavuk yapacağız bugün. Biraz da yağ kullanacağız. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce çıtır çıtır olması için ve bu derisinin kokusunu alması için güzelce limonluyoruz tavuğumuzun deri kısmını. Bu hem hoş bir kızarıklık verecek, hem çıtır olmasını sağlayacak ve o derideki ağır kokuyu da almış olacağız. Bunu mutlaka deneyin. Evet, tavuğumuzu limonlama işlemi bitti. Her tarafını güzelce limonladık. Şimdi bunu parçalama işlemine geçeceğiz. Evet, doğrama işlemimiz bitti. Baharatımızı, çeşni baharatımızı atıyoruz ve güzelce harmanlayacağız. Karışımımızı tekrar şöyle karıştırdım ve üzerine serpiştiriyorum. Bir paketimin neredeyse yarısını attım ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz yağla bunu ovuşturacağım. İhtiyacı olursa tekrar ilave edeceğim. Şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar yağ koydum. Evet, tuzumuzu atıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı, ama benim kaya tuzu olduğu için bunlar çok sert tuzlar değil. O yüzden 2 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ve şöyle yedirme işlemine başladım. Evet, fırınımızın ızgarasını aldık. Şimdi ızgaranın üzerine şu şekilde diziyoruz. Bu ızgara tadında muhteşem bir tavuk olacak. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim.
Özellikle deri kısmını üste koyuyoruz ki üst ızgaradan bunlar çıtır çıtır olsun diye. Altına da ben bunun bulgur pilavı hazırladım. Buradan damlayan su onun içine gidecek. Dilerseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bulgur pilavını merak edenler olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bilgi verebilirim. Evet, ızgaramız hazır. Şimdi fırına göndereceğim. Evet, tavuğumuzu fırına gönderiyoruz. Evet, şöyle altında bulgur pilavı koyduk. Buradan süzen yağ bu pilavımıza, lezzeti pilavımıza geçecek. Şimdi pişmesi için fırınımızın kapağını kapattık. 200-220 derecede pişiriyorum. Yani fırınınızın ayarını kendiniz ayarlayın. Şu an ilk etapta yüksek açtım ama biraz kızarmaya başladığında ısısını düşüreceğim. Evet, tavuğumuz pişmeye başladı. Şöyle yağlarını bırakıyor. Izgara tadında bir tavuğumuz olacak ve altında da muhteşem bir bulgur pilavı. Evet, pişirmeye devam ediyoruz. Evet, tavuğumuz pişti. Fırından aldık. Şu şekilde bakın, nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Üzeri çıtır çıtır. Bakın şöyle duyabilirsiniz. Yani deri kısmı çıtır çıtır oldu. Dilerseniz yiyebilirsiniz. Dilerseniz atabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.